Evet, döndürelim bakalım çarkımızı. Sandalye etrafında beş defa dön. Evet, görevimiz, yeni görevimiz. Sandalyemizin etrafında beş kere dönüyoruz. Sandalyemizin etrafında, sandalyemiz yoksa herhangi bir şeyin etrafında, masamız da olabilir. beş kere dönüyoruz. Evet, izliyorum sizi. Dönelim bakalım. Sandalyemizin etrafında beş kere dönüyoruz. Menesa, sesimizi açalım. Menesa, sesimizi açalım, bir tane kutu söyleyelim. Numara söyle, iki tane kaldı zaten. İki tane kaldı zaten. altı numarayı açtık. on kere kurbağa gibi zıpla. Evet, görevimiz on kere kurbağa gibi zıplamak. on kere kurbağa gibi zıplıyoruz. Evet, kurbağa gibi zıplayanları görelim bakalım. on kere kurbağa gibi zıplıyoruz. on kere kurbağa gibi zıplıyoruz. on kere kurbağa gibi zıplayalım. Kurbağa nasıl zıplar ama? Normal zıplama değil, kurbağa gibi. Kurbağa nasıl zıplar? Kurbağa gibi zıplayalım. Son bir kutumuz kaldı. Bunu da ben açayım. Ne diyor? on kere kulaç at. on kere kulaç at. Hani böyle denizde yüzüyormuş gibi. Sanki denizde yüzüyormuş gibi on tane kulaç atalım. Denizde yüzüyormuş gibi on tane kulaç atalım. Denizde yüzdüğünüzü böyle hayal edin. on tane kulaç atalım. on tane kulaç atıyoruz. Sanki denizde yüzüyormuş gibi on tane kulaç atalım ileriye doğru. Döndürüyoruz bakalım sırada nasıl bir görev var. beş kere zıpla, meyveleri topla. Evet, beş kere zıplayıp istediğiniz bir meyveyi topladığınızı düşünün. beş kere zıpla, meyveleri topla. Son bir kere daha çevirelim. Havada yüzme hareketi yap. Evet, sanki yüzüyormuşuz gibi. Havada yüzme hareketimizi yapalım. Havada yüzme hareketi. Biraz önce buna benzer bir hareket yapmıştık. Havada yüzme hareketi yapıyoruz. Havada yüzme hareketi yapıyoruz. Araba sesi çıkararak ileri geri git. Evet, görevimiz bu. Araba sesi çıkararak ileri geri gidiyoruz. Araba sesi çıkararak ileri geri gitme görevimiz.